Bodrum Kaymakamlığı ve bölgemizde faaliyet gösteren yerel radyolarımızdan Radyo Halikarnas önderliğinde bir kitap toplama kampanyası başlatıldı. Pınarlıbelen Nilgün ve Doktor Kerim Cangır İlköğretim ve Ortaöğretim Okulu'na bir kütüphane kazandırmak maksadıyla başlatılan sosyal sorumluluk projesinde Bodrumluların katkıları ve kitap bağışları bekleniyor. Eski yeni tüm kitapların kabul edildiği bağış kampanyasında toplanan kitaplar tasnif edilerek Pınarlıbelen Nilgün ve Doktor Kerim Cangır İlköğretim ve Ortaöğretim Okulu'na hibe edilecek. Kampanyanın koordinatörlüğünü üstlenen Radyo Halikarnas yöneticisi Ülker İnan, 1 Nisan'da başlayan kampanyanın yoğun ilgi gördüğünü ifade ederek şu ana kadar bireysel bağışların yanında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, TED Koleji, Marmara Koleji ve Amerikan Kültür Derneği gibi kurumsal desteklerde aldıklarını ifade etti. İnan, kampanyanın Nisan ayı sonuna kadar devam edeceğini ve Bodrumluların desteğini beklediklerini vurguladı. Konuya duyarlı vatandaşlar kampanya için bağışlayacakları kitapları Hasan Reşat Öncü Caddesi numara 18'de bulunan Bosis binasında teslim edebiliyorlar.
Çiçekler suyla, kitaplar okuyucuyla büyür.
Bodrum Kaymakamlığı ve Radyo Halikarnas önderliğinde okuduğunuz kitapları topluyor, Pınarlıbelen Nilgün Doktor Kerim Cangır İlköğretim ve Ortaöğretim Okulu'na kütüphane kuruyoruz. Hadi Bodrum'un gönüllü liderleri, eski kitaplarınız onların yeni kitapları olsun. Bağışlarımızla kütüphaneler dolsun diyorsanız hemen arayın. 316 52 00.